Bugün sabah saatlerinde çok büyük bir operasyon gerçekleştirdik. Bu operasyon ulusal ve uluslararası boyutta uyuşturucu madde ticareti yapan ve bu suçtan elde ettikleri gelirleri aklamaya çalışan organize suç örgütlerinin üst düzey üyelerine yönelikti. Operasyonumuzun adı ORKİNOS Bulut.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, bakanlıkta düzenlediği basın toplantısında uluslararası uyuşturucu tacirlerine yönelik icra edilen ORKİNOS Bulut operasyonunda Fransa, İngiltere, Avustralya, ABD, Yunanistan, Sırbistan, Azerbaycan, Kosova, Bulgaristan, Kuzey Makedonya, Brezilya ve İran işbirliğiyle yapıldığını bildirdi. Yerlikaya, Türkiye, Hollanda, Almanya, İspanya ve Belçika'da düzenlenen eş zamanlı operasyonda 9'u yurt dışında, 225'i yurt içinde olmak üzere toplam 234 üst düzey elebaşının yakalandığını açıkladı. Operasyon ile ilgili açıklamalarda bulunan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, bugün sabah saatlerinde çok sayıda bir operasyon gerçekleştirdik. Bu operasyon ulusal ve uluslararası boyuta uyuşturucu madde ticareti yapan ve bu suçtan elde ettikleri gelirleri aklamaya çalışan organize suç örgütlerinin üst düzey üyelerine yönelikti. Bu operasyonu Emniyet Genel Müdürlüğümüz koordinesinde Narkotik Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığımız, Interpol, Europol Daire Başkanlığımız, İstanbul Emniyet Müdürlüğümüz, Mali Suçları Araştırma Kurulu ve İstanbul Merkezli 20 ilimiz, Avrupa Polis Teşkilatı, Hollanda, Almanya, İspanya ve Belçika'da bu ülkelerin polis teşkilatlarıyla eş zamanlı olarak gerçekleştirdik. Ayrıca bu operasyonda Fransa, İngiltere, Avustralya, ABD, Yunanistan, Sırbistan, Azerbaycan, Kosova, Bulgaristan, Kuzey Makedonya, Brezilya ve İran polis teşkilatlarıyla bilgi ve belge paylaşımları da yapıldı dedik.
Bu operasyonu Emniyet Genel Müdürlüğümüzün koordinesinde Narkotik Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığımız, Interpol Europol Daire Başkanlığımız, İstanbul Emniyet Müdürlüğümüz, MASAK ve İstanbul merkezli 20 ilimiz Avrupa Polis Teşkilatı Europol, Hollanda, Almanya, İspanya ve Belçika'da bu ülkelerin polis teşkilatlarıyla eş zamanlı olarak gerçekleştirdik. Ayrıca bu operasyonda Fransa, İngiltere, Avustralya, Amerika Birleşik Devletleri, Yunanistan, Sırbistan, Azerbaycan, Kosova, Bulgaristan, Kuzey Makedonya, Brezilya ve İran polis teşkilatlarıyla bilgi ve belge paylaşımları da yapıldı.
Belirledikleri 4 farklı uyuşturucu çetesi olduklarını aktaran Yerlikaya, Orkinos Bulut operasyonumuz kapsamında hedefimizde 4 ayrı uluslararası uyuşturucu organize suç örgütü vardı. Bu suç örgütlerinin ülkemize ve Avrupa'ya, Güney Amerika ülkelerinden deniz ve karayoluyla kokain, İran ve Afganistan üzerinden eroin, Balkan ülkeleri üzerinden skunk ve Avrupa ülkeleri üzerinden ekstazi maddelerinin üretimini ve sevkiyatını yapmaya çalıştıklarını belirledik. Ayrıca bu suç örgütlerinin Avrupa ülkelerine uyuşturucu üretiminde kullandıkları Uzak Doğu menşeli ara kimyasalların sevkiyatını gerçekleştirdiklerini tespit ettik ifadesine yer verdik.
Orkinos Bulut operasyonumuz kapsamında hedefimizde 4 ayrı uluslararası uyuşturucu organize suç örgütü vardı. Bu suç örgütlerinin ülkemize ve Avrupa'ya, Güney Amerika ülkelerinden deniz ve karayoluyla kokain, İran ve Afganistan üzerinden eroin, Balkan ülkeleri üzerinden skunk ve Avrupa ülkeleri üzerinden ekstazi maddelerinin üretimini ve sevkiyatını yapmaya çalıştıklarını belirledik. Ayrıca bu suç örgütlerinin Avrupa ülkelerine uyuşturucu üretiminde kullandıkları Uzak Doğu menşeli ara kimyasalların sevkiyatını gerçekleştirdiklerini tespit ettik.
Şüphelilerin 21 tondan fazla uyuşturucudan sorumlu olduklarını aktaran Bakan Yerlikaya, belirlediğimiz hedef şahıslar ülkemizde ve yurt dışında ele geçirilen 21 ton 251 kilo uyuşturucu maddeyle 3 milyon 320 bin tablet uyuşturucu haptan da sorumluydular. Bu suç örgütlerinin uyuşturucu ticareti ve kara para aklamanın yanı sıra kasten adam öldürme, ateşli silahla yaralama, adam kaçırma, hürriyeti tehdit ve eziyet yıldırım amacıyla işyeri ve oto kurşunlama ile şantaj gibi suçları işlediklerini belirledik şeklinde konuştuk.
Belirlediğimiz hedef şahıslar ülkemizde ve yurt dışında ele geçirilen 21 ton 251 kilo uyuşturucu madde ile 3 milyon 320 bin tablet uyuşturucu haptan da sorumluydular. Karşımızda uluslararası boyutta dev bir yapılanma vardı. Bu suç örgütlerinin uyuşturucu ticareti ve kara para aklamanın yanı sıra kasten adam öldürme, ateşli silahla yaralama, adam kaçırma, hürriyeti tahdit ve eziyet, yıldırma amacıyla iş yeri ve otokurşunlama ile şantaj gibi suçları işlediklerini belirledik.
İcra edilen operasyonda 9 yurt dışında, 225'i yurt içinde olmak üzere 234 üst düzey elebaşının yakalandığını açıklayan Bakan Yerlikaya, peşinde olduğumuz suç örgütlerinin kullandığı iletişim şifre yapılarını çözdük. Ülkemiz sadece kendi sınırları içerisinde değil, bölgesinde de dünyada da suçla mücadelede oyun kurucu bir ülkedir dedik.
İşte gözü dönmüş uluslararası organize suç örgütlerine yönelik düzenlediğimiz eş zamanlı operasyonlarla bu sabah 9'u yurt dışında, 225'i yurt içinde olmak üzere toplam 234 üst düzey organize suç örgütü üyesi gözaltına alındı. Bunların 10'u kırmızı bültenle aranıyordu. Operasyonumuz yurt içinde ve yurt dışında hala devam ediyor. Ülkemizdeki bu uluslararası organize suç örgütlerinin MASAK tarafından şu ana kadar tespiti yapılan 681 taşınmaz, 127 araç, 113 şirketteki ortaklık paylarıyla şüphelilerin banka hesapları olmak üzere şimdilik yaklaşık 13 milyar Türk lirası değerindeki mal varlığına el koyduk. Son yaptığımız bu operasyon dahi Türkiye'nin sadece sınırları içinde değil, küresel düzeyde de suçun karşısında nasıl bir irade ortaya koyduğunu bir kez daha ortaya göstermiştir. Ülkemiz sadece kendi sınırları içinde değil, bölgesinde de dünyada da suçla mücadelede oyun kurucu bir ülkedir. Suç örgütleri şunu çok iyi bilmelidir ki hiçbir yer onlar için güvenli değildir. Aziz milletimizin huzuruna kasteden her yapının peşine düşeceğimizi ve onları saklandıkları o karanlık deliklerde bulup çıkaracağımızı buradan bir kez daha ilan ediyoruz.